Kitap kokusuna bayılırım ne demek ya? Ha? Kitap kokusuna bayılırım ne? Daha düzgün bir şeyler bulsaydınız aranızda konuşmalar için.
Ay, memnun edemedik seni, kusura bakma.
Sabrımı sınama Rüya Hanım. Şu kitabı oku, yoksa İskender'e ve çocuklara bay bay.
Tamam. Tamam. Okuyorum, tamam.
Tik tak tik tak. Saat çalışıyor. Hadi.
Ah.
Hah.
Bir saniye, çok acıdı bu. Tamam.
Nasıl? Nasıl yani? Sen mi çizdin? Nasıl çizdin? Ne ara çizdin?
Ellerim bağlıyken çizdim ben.
Vallahi. Ha, şey izledin mi ya? İnternette vardı böyle ayağıyla çizim yapıyordu. Ha, onu izledim ben. Başka sayfaya bak. Evet, ortam doğru söylüyor. Konumuza geri dönelim. Başka sayfalara bak.
Pençe, Kazananlar Kulübü. Biz her dövüşü karanlıktan korkmayız. Kara bizim adımız. Vur, kır, haykır, duyulsun namımız. Pençe, Y, Ü, S, C, Pençe. Y, Ü, S, C, Pençe. Y, Ü, S, C, Pençe.
Demek her şeyden böyle haberiniz oluyordu ha? Sizi gibi köfte oğullar sizi.